Merhaba, benim adım Seyhan. Kore'den geldim. Kore'deki Hankuk Üniversitesi'nden, yani Nana Hoca'nın öğrencisiyim. Aa, yani bugün Orhan Pamuk Bey ile buluştum. Çok güzel geçti. Yani çok güzel geçti. Aa, Orhan Pamuk Bey'inden direkt şey Masumiye Müzesi, Müzesi bize direkt anlattı o. Çok etkileyiciydi. Bir de aa, kitap kitapta imza aldık. Çok güzeldi. Çok sevindim. Evet. Yani çok güzel geçti gün.
Merhaba, benim adım Jale. Ben de Hankuk Üniversitesi'nde Türkçe bölümündeyim. Aa, Nana Hoca'nın sayesinde burada aa, Orhan Pamuk ile beraber gezdim. Aa, onunla beraber Masumiye Müzesi'nde gezdim ve aa, ondan imza da al- aldım. Ve çok çok güzel yemek de yedim. Aa, çok güzel bir zamanı geçiriyoruz.
Evet, biz buraya Orhan Pamuk'un hayranlarıyla birlikte geldik. Ee, bir ay önce Kore'de Orhan Pamuk'un kitap kulübünü yapmıştık. İşte o kitap kulübüne katılan okurlar işte Orhan Pamuk'la bir görüşme fırsatı olabilir mi diye sorduk. Biz de Orhan Pamuk'a e-mail attık. Sağ olsun kendisi bizi kabul etti. Ee, e, biz daha önce buraya gelmeden önce Orhan Pamuk'la ilgili Benim Adım Kırmızı, Kara Kitap, Beyaz Kale ve Masumiyet Müzesi üzerine ders yaptık ve konuştuk. Ondan sonra İstanbul'da da Orhan Pamuk bütün romanında geçen mekanlar görmeye geldik. İşte bugün e, mesela Orhan Pamuk bazı e, Kara Kitap'ta e, tavs- e, tasvir edilen yerleri gezdik. Yarın da siz de biliyorsunuz e, e, Beyoğlu'nu, pardon bugün de biz Boğaz'ı gezdik, Boğaz turu yaptık. E, çünkü Orhan Pamuk'un bütün romanında kahramanlar mutlu olduğu anlar veya hüzünlü olduğu anlar hep Boğaz'a gidiyorlar, Boğaz'ı seyrediyorlar.
E, bu yüzden e, Orhan Pamuk'un edebiyatında Boğaz çok önemli. Yarın da işte aynı çizgi içerisinde Beyoğlu'yu gezeceğiz. Beyoğlu'da tabii benim adım Kırmızı'da, aa, pardon orada yok da ha, Kara Kitap. Bir de e, Yeni Hayat'ta çok bahsediliyor. İşte orada saray e, sineması var. Bazı sinemalar gezeceğiz. Ondan sonra İnci Pastanesi var. E, Masumiyet Müzesi'nde geçiyor. Kemal Füsun oraya gidip e, tatlı adını unuttum. Neydi? Tatlı bir adı var böyle çikolatalı. Yok, Porto Portofilo. Hı? Ha evet evet onu yiyeceğiz. Evet biz yani çok mutlu olduk okullarda. Ben de Orhan Pamuk'un çevirmeni olarak çok güzel gün geçirdik. İnşallah e, önümüzdeki senede gene bu Orhan Pamuk Edebiyat Gecesi'ni düzenleyeceğiz. Daha çok okullarla gelmeyi umut ediyoruz.
İstanbul'da köprü altında e, bir lokantadayız. E, benim Koreli okurlarımdan bir grup, Koreli çevirmenimin Nana'nın ve e, Kore'deki yayın evimin ön ayak olmasıyla İstanbul'a Masumiyet Müzesi'ni ve İstanbul'u gezmeye, e, kitabın kahramanlarının bulunduğu mekanlara, e, gör, mekanları görmeye geldiler. Tabii beni de aradılar. Ben de çok sevindim. E, onlara e, bitmemiş olan Masumiyet Müzesi'ni gösterdim. Atölyede yapılan e, vitrinleri gösterdim. Kemal'in koleksiyonunu, Kemal Füsun'un hikayesinin geçtiği yerleri gösterdim. E, müzeyi iyice gezdik. E, onlar da e, nasıl kitabı okuduklarını, aralarında tanıştıklarını, tartıştıklarını anlattılar. Kore'den on bir saat uçakla İstanbul'a gelmek. E, onlar heyecanlı. Ben de onlarla akşam yemeğine geldim. Tabii insanın e, kitaplarını okuması ve e, böyle bir ilgiyle e, ta İstanbul'a kadar gelmeleri, sonra İstanbul'dan başka yerlere gidecek. Bütün bunlar beni sevindirdi. Böyle bir güzel bir akşam işte. Evet.